Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi fikstürünü konuşacağız. Yanımda Kayra var. Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Nasılsın Kayra?
İyi kanka, sen nasılsın?
Ben deyim. Değerli izleyenler, bu milli arada güzel bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Cumartesi günü Samsunspor'un Avrupa Ligi e, fikstürünü inceledik. Bugün de pazartesi veya salı günü olması lazım. Fenerbahçe fikstürünü inceliyoruz. Dilersen senle başlayalım önce. Neler bekliyorsun Fenerbahçe'den? Sonra ben yavaştan analizlere geçeyim.
Ben Avrupa'da bir üst tura çıkacağını düşünüyorum. Ee, sekiz takımın arasından
Ha, sen direkt çeyrek final. Pardon, son on altı direkt.
evet son altı, direkt son altıya çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çok zorlanacağı rakipler, yani tabii ki zorlanacağı rakipler var ama o kadar zorlanacağı rakipler olduğunu düşünmüyorum. Çoğunu yenecektir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mağlubiyet alacağını da düşünmüyorum. En fazla beraberlik alacaktır. Öyle.
Ben de şunu söyleyeceğim.
Tabii gel- gelecek bu arada gelecek hocaya da bağlı bu biraz.
Öncelikle heh, evet, sen tam olarak oradan giriş yaptık şimdi. Hoca belli değil. Transferler üst üste geliyor ama kime göre ve hangi oyun planına göre yapılıyor bunlar? Ve bana göre hoca sanki biraz da seçimden sonra gelecek gibi duruyor. Yani seçimde eğer hoca e, başkan değişirse farklı bir hocayla çalışmak istediğini de belirtmişti. Biliyorsun Saadettin Saran Conceição'yu önerdi ama Conceição bu kadroda iş yapamaz. Şu anda bana göre İsmail Kartal'a göre bir hazırlık yapılıyor. Yine söyleyeyim onu. Ee, bununla beraber gelen transferlerde Alvarez, Dorgeles, Kerem ve Ederson, hatta yine dün gelen Asensio ile beraber aslında kritik noktalar, kritik tra- transferler yapıldı. Takımdan gidenler var. Biliyorsunuz yine Livakovic, Amrabat gibi isimler var. Ve gelelim ilk maçımıza. İlk maç Dinamo Zagreb deplasmanı değerli izleyenler. Önce Fenerbahçe'nin eşleştiklerine bakalım. Sonrasında analizi geçelim. Dinamo Zagreb'le deplasmana gidiyor. Nice'le içeride, Stuttgart'la içeride üst üste iki maç. Ardından Plzen deplasmanı, Ferencvaros içeride, Brann deplasmanı, Aston Villa içeride ve son maç Steaua Bükreş yirmi dokuz Ocak'ta Romanya'da e, son maçı oynayacak Fenerbahçe diyelim. İlk maç Dinamo Zagreb deplasmanı, zor bir deplasman. Genelde burada Dinamo Zagreb avantajlı oynuyor. Çünkü geçtiğimiz sezonda hatırlayacaksınız bir Milan maçı son anda Milan elemişti ve Dinamo Zagreb kazanmasına rağmen elendi. Bunu da söyleyelim. İlk maçta skor beklentin nedir Kayra? Dinamo Zagreb deplasmanı.
Ee, ben bir bir veya iki bir Fenerbahçe.
bir bir veya iki bir. Burada puan kaybetme ihtimalini yüksek görüyor musun yani peki? Yani bir bir dediğine göre.
Evet, evet, evet.
Evet, burası zor bir deplasman. İşin güzel kısmı şu. Kağıt üzerinde zor dediğimiz bütün takımlarla içeride oynayacağız aslında. Fenerbahçe kendi sahasında oynayacak. Onlardan bir tanesine geçelim. Nice'le oynayacak ilk iç saha maçını iki Ekim'de değerli izleyenler. Bu maç önemli. Hem Nice adına hem Fenerbahçe adına hem de zaten aslında Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyorsa bu tarz seviyelerdeki takımları sürekli yenmesi gerektiğini bir kez daha söylemek gerekiyor. Ben burada üç puan diyorum. Dinamo Zagreb bu arada ben de bir diyorum. bir üç diyorum yani. Ee, Nice üç puan diyorum. Sen ne diyorsun?
Nice ben de üç puan diyorum. İç sahada avantajı da kullanarak.
İç saha avantajı var. Nice'in hızlı oyuncusu, hatta Fenerbahçe'de de adı geçmişti, Guesent diye okunuyor, tam hatırlamıyorum ama o da Aston Villa'ya transfer oldu biliyorsunuz.
Evet, Guesent.
Ama yine farklı bir maçta Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Onu da söyleyelim. Gelelim bir diğer takıma. Bu bence hem eşleşmedeki hem de e, gidişatı en çok belirleyecek ve bence en keyifli maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe Stuttgart'la oynayacak. Yine iç sahada Kadıköy'de. Bu maç Almanya'da olsaydı bence e, çok çok zor. Hatta yani mağlubiyet diyebileceğimiz bir deplasman bana göre Stuttgart. Fakat yine iç sahada tabii ki Almanların ne yapacağı belli olmuyor. Zaman zaman hatta Fenerbahçe'nin de bu tarz maçlarda saçma sapan hatalarla maç kaybettiğini biliyoruz. Hatta geçtiğimiz sezon işte Bilbao maçı, yine A Z Alkmaar deplasmanı gibi bu tarz yerlerde aslında e, sıkıntılar yaşamıştı Fenerbahçe. Gelelim Kayra'ya soralım. Stuttgart maçı neler düşünüyorsun?
Ben Stuttgart'ın eee, bizden puan alacağını düşünüyorum. Bir puan yazacağım. O yüzden.
Burası beraber diyorsun. Peki bol gollü bir maç olur mu yoksa kısır mı geçer?
Bence bol gollü olur.
Bana da öyle geliyor. Özellikle e, Fenerbahçe'nin oyunuyla beraber. Şimdi eğer İsmail Kartal gelirse bana göre baskın, tamamen topa sahip olan ve yine o aslında herkesin özlediği Fenerbahçe geri dönecek diyelim. Çünkü oyuncu kalitesi de bu seviyede. Tabii ki buralarda biz hep hani bir üç sıfır diyoruz ama en önemli etken Duran ve En-Nesyri'nin bir an önce form tutması gerekiyor. Geçtiğimiz maç Gençler Birliği'ne karşı oynarken orada Dorgeles, İrfan gibi önemli isimler vardı ama En-Nesyri iki gol atma, iki gol attı değil mi En-Nesyri?
Evet, evet.
İki gol atmasına rağmen yine çok fazla net pozisyon, özellikle bir Dorgeles'in açtığı pozisyonda kaçırdığını gördük. Bunlar e, bu tarz maçlarda çok fazla ayağınıza denk gelmiyor. Özellikle Aston Villa'ya karşı oynarken, Stuttgart'a karşı oynarken buralarda bulduğunuzu atmanız gerekiyor ve yani tek seferde atabilir mi? Bu da bir soru işareti aslında. Fenerbahçe hücum attığı için bunları söyleyebiliriz. Devam edelim. Bir diğer maçımız Çe- Çekya'ya gidiyoruz. Victoria Plzen'le. Daha önce iki bin on üçte karşılaşmış olmamız lazım yanlış hatırlamıyorsam. Orada Victoria Plzen kazanmıştı. Sen neler diyeceksin Kayra?
Eee, bu sefer Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Kolay bir maç.
Kolay bir maç diyorsun Victoria Plzen için.
Zorlayacak, zorlayacak bir rakip olacağını sanmıyorum yani.
Ee, bu arada önce evet iki bin on üçte karşılaşmış. Fenerbahçe ilk maçı Kadıköy'de berabere, ikinci maçta da Plzen'i deplasmanda elemiş. Çok özür dilerim, orayı düzeltelim. Ee, böyle bir anı da var diyelim. Ben de üç puan diyorum bu, bu arada buraya. Buraya da üç puan dedik. Ferencvaros'u içeride genelde bu tarz maçlarda bir kez daha yine aynı şekilde bahsedeceğiz. Ee, biliyorsunuz zamanında bir Ludogorets maçı vardı. Yine İsmail Kartal döneminde. Orada Ludogorets yenmişti. Değil mi? Öyle miydi? Yanlış hatırlamıyorsam berabere mi bitti o maç?
Hayır. Hayır. Ludogorets değil. Bir maç yendi sanırım. Bir maçta biz yendik.
Bir dakika hemen bakıyorum.
Tabii canım. Ha, Ludogorets deplasmanda yenmiş. Ee, bu tarz maçlar tehlikeli olabiliyor bu arada. Onu da söyleyelim. Yani hiç beklemediğiniz bir anda gol yiyebiliyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir anda ee, tam üstün olduğunuz noktada ters bir koşulda gol de yiyebiliyorsunuz ki e, Fenerbahçe'deki şu anda en önemli sıkıntı sağ bek tarafı bana göre. Çünkü hem Semedo şu an sakat hem Mert Müldür. Ya ben hiç beğenmiyorum zaten Mert Müldür ama yine de defansif anlamda verdiği va- e, zafiyetler rakip takımı da zaten güçlendiriyor. Şimdi bunları düşündüğüm zaman aslında buralar tehlikeli maçlar. Fakat ben buna da üç diyorum. Ama o anki duruma göre belki o gün maç önünde farklı konuşacağız. Yani öyle de olabilir. Sen ne diyorsun?
Yani bu konuda senin dediklerine tamamen katılıyorum yani. Üstüne bir şey eklemem gerekiyor.
Peki bir diğer takım Brann. Avusturya'ya gidiyor. Ee, pardon Norveç'e gidiyor FENERBAHÇE. Daha önce tarihinde hiç karşılaşmadılar. Norveç genelde ters oluyor bizim takımlarımıza karşı. Burası zor deplasman. Ben burada bir puan diyorum bu arada. Sen neler diyeceksin?
Ee, takım kimdi öncelikle?
Brann.
Yani ben bir puan değil, e, Fenerbahçe'nin o deplasmandan üç puanla çıkacağını düşünüyorum.
üç puan diyorsun. Ee, en kritik maçı en son konuşacağız. Daha öncesi bir Spartak Bükreş deplasmanı var. Romanya. Burayı rahat alacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. üç puanlı burayı geçeceğini düşünüyorum. Daha önce tarihinde e, dört defa karşılaştı değerli izleyenler ve en son iki bin dokuz yılında bu statta oynanmış bu maç ve onu da FENERBAHÇE kazanmış. O yüzden kritik bir karşılaşma, tarihi dolu bir karşılaşma diyelim. Ve gelelim en önemli maça. Şimdi bu maç, e, bu maça daha fazla zaman ayıracağız tabii ki. FENERBAHÇE Aston Villa. Şimdi gelelim önce Aston Villa tarafını konuşalım. Aston Villa çok kötü gidiyor. E, ligde hala kazanamadı. Bir beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyor. Transferlerde de son gün transferi olarak Lindelöf, Sancho ve Elliot transferlerini yaptı. Burada aslında biraz da e, yetenek bazlı transferler yapıldı ve Sancho ile Elliott'un gelmesi tabii ki bir e, tehdit eden bir transfer. Onu söylemek lazım.
Teknik kapasiteyi biraz daha arttırmışlar.
Kesinlikle. Iling'i kiralık verdiler son gün transferi olarak yine ve Moreno'yu Girona'ya yolladılar. Bu şekilde anlatalım. Ee, neler diyeceksin yani Sancho'nun oraya gitmesi, Gosens'in oraya gitmesi, yine Donny Malen, Rogers, işte Watkins gibi yetenekli hücum hatlarına sahip olması. Aslında kadro yetenekli fakat bir türlü İngiltere'de puan alamadılar. Bu da işin aslında garip tarafı. Sana gelelim Kayra, neler diyeceksin?
Bence biraz daha İngiltere için konuşmak gerekirse Unai Emery'nin taktiği çözüldü diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Biraz daha taktik değişikliğine gitmek istiyor. E, bunu da deniyor. Denerken de şu an oturtmak için biraz zamana ihtiyacı var.
Kesinlikle zaman ihtiyacı var. Bir de eğer Elliott'u on bire dahil edecekse şimdi orada mesela ben şunu söyleyeyim. McGinn, Tielemans ve Onana. Hani aslında bir tane e, teknik kapasite, bir tane tamamen topla e, topa saldıran bir oyuncu ve bir tanesi tamamen duran topa yönelik isim. Aslında üç farklı orta sahayla oynuyor. Genelde McGinn'i zaten kanada doğru açarak oynuyor ki bu bölümde zaten işte zamanda Jhon Duran'ın da oynadığı dört dört ikiye doğru bir kayma oluyor. Hatta bunu da şuradan görüyoruz ki Watkins ve Rogers üçte üç maçlara çıkmış. Yani oynanan her maçta doğrudan sahadaydı değerli izleyenler. Şimdi bununla beraber e, Sancho'yu nereye ekleyecek, Elliott'u nereye ekleyecek ya da tamamen bir yedek olarak mı aldılar Elliott'la Sancho'yu? Ki ben Elliott gibi bir yetenekli bir isim varken çok fazla yedek kalabileceğini zannetmiyorum. Bence orada çift forvetten bir tanesini biraz daha işte orta saha vari, biraz daha yeteneğe dönük bir oyuncu olarak kullanacağını düşünüyorum ve bu da aslında eğer form tutarsa Aston Villa'ya çok zor bir maç. Bu arada ben bunu söyleyeyim, yani üç ihtimalli bir maç. Bu maçı kaybedebilir de FENERBAHÇE ki puan kaybı daha yüksek gözüküyor şu anki durumda. Sen neler diyeceksin bununla ilgili peki, maçla ilgili?
Yani ben de Fenerbahçe'nin maçı kaybedeceğini düşünüyorum ama ben yine de e, yani puan kaybı yaşanacağını düşünüyorum. Kaybedeceğini demeyeyim.
Ya zaten puan kaybı yüksek.
Beraber çıkacağını düşünüyorum.
E ben de yani ama işte bak şimdi böyle maçlarda şu çok önemli.
Yani beraber çıkacağını düşünüyorum.
Oynattığınız oyuncudan tutun ki taktiğinize kadar. Şimdi Atletico Bilbao maçı aslında bunun için en önemli örnek. Şimdi Bilbao'nun Aston Villa'dan çok büyük bir farkı yok. Ve buraya gelirken aslında herkes şunu dedi. Ya biz United'da çok iyi oynadık. Hani FENERBAHÇE olarak söylüyorum. Çok iyi oynadık. Buraya da aynı şekilde oynayabiliriz dedi. Kötü başlamadı maça. Fakat savunmanın yaptığı çok basit bir hatada e, bir anda bir sıfır geriye düşüyorsunuz ve dakika beş. Şimdi bu tarz hataları olmadığı bir senaryoda Fenerbahçe'nin kazanma oranı zaten çok yüksektir. Ama genelde bu tarz hatalar hep Fenerbahçe'nin başına geliyor. Bu da e, ister istemez zaten şeyi uyandırıyor. Yani şimdi mesela bu maçta işte arkaya atılan bir topta Çağlar'ın belki hata yapacağı veya örnek veriyorum Mert Müldür'ün kademede ters kalacağı. Yani bu tarz şeyler ne yazık ki oluyor. Şimdi bununla beraber nasıl bir önlem almalı? İşte Jhon Duran nasıl form tutmalı? Hep bunları konuşuyoruz. Ki oraya gelene kadar zaten yirmi iki Ocak'ta maç. Yani tam beş ayımız var. Hatta dört ayımız var diyeyim. Yani bu ayla beraber beş ay da. Yani uzun bir süreç var. Belki o zamana kadar e, işler kötü de gidebilir. İşler iyi de gidebilir. Başkan değişebilir. Yani her şey olabilir ama bu maç kesinlikle en önemli maç. Çünkü bu maçı kaybettiğiniz takdirde bence e, Bükreş maçını da kaybedersiniz. Bu çok önemli bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum. Veya işte Stuttgart'a karşı kaybettiğiniz takdirde Plzen maçını da kaybedebilirsiniz. Bence bunlar önemli etkenler diyelim. Sen ne diyorsun? Son olarak bir yorum alalım. Ardından videomuzu kapatalım.
Ya e, dediğin üstüne hiçbir şekilde bir şey eklemek istemiyorum. Çünkü gayet güzel konuştun. Her şeyi iyi açıkladın. E, dediklerine harfiyen katılıyorum.
Ee? <laughs> Allah'ım yarabbim.
O kadar.
Bu şekilde sonlandıralım değerli izleyenler. Bu video e, pazartesi veya salı günü yayında olacak. Yine perşembe günü e, Galatasaray'ın grubunu değerlendireceğiz. Onu da söyleyelim. Onlarla beraber artık tabii ki lig temposuna, milli aradan dönüşten sonraki yoğun tempoya başlayacağız. Orada hem Avrupa Ligi hem de Süper Lig'de dolu dizgin devam edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere. Yarın akşam, daha doğrusu yarın akşam değil ama bu videonun çekildiği güne göre söylüyorum. Yarın akşam Türkiye Gürcistan maçındayız. Türkiye'ye başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.